Dün bölgede faaliyete başlayan Nene Hatun acil müdahale gemisine Seyit Onbaşı atık toplama gemisi de destek veriyor. Çevlik sahilindeki temizlik çalışmaları da aralıksız sürüyor.
on beş bin metreküplük akaryakıt deposundaki sızıntı Doğu Akdeniz'e yayıldı. Türkiye, Hatay'ın Samandağ ilçesi kıyılarına kadar ulaşan sızıntının izlerini silmek için karadan ve denizden seferberlik başlattı. Suriye kaynaklı sızıntının etkilerini ortadan kaldırmak için Türkiye'nin ilk acil durum müdahale gemisi Nene Hatun Samandağ açıklarına yönlendirildi. Dün göreve başlayan gemi denizdeki temizlik faaliyetini sürdürüyor. Çalışmaların hızlanması için Seyit Onbaşı atık toplama gemisi de bölgeye ulaştı. Nene Hatun ve Seyit Onbaşı'ya benzer donanıma sahip iki gemi daha temizlik çalışmaları için destek veriyor. Akıntı ve rüzgarın etkisiyle atıkların karaya vurduğu Çevlik sahilinde de çalışmalar hız kesmiyor. Sahil güvenlik ekipleri kıyıdaki denetimlerini botlarla sürdürüyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı ekipler de kumsal boyunca temizlik çalışmalarına ara vermiyor.